Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci köpeğiyle yepyeni karelerini bizlerle paylaşmış. Bildiğiniz gibi her ünlümüzün hayvanları çok seviyor ve bunu her zaman kendi sosyal medya hesaplarından bizlerle paylaşmışlar. Arkadaşlar, Gökberk Demirci'ye de Bodrum'da tatildeyken köpek hediye etmişler. Ve Gökberk Demirci her zaman köpeğini yani çekimlere değil de evde saklıyor ve gördüğünüz gibi de vakit buldukça onu gezmeye çıkarıyor ve şimdi gördüğünüz gibi köpeğiyle eğlenceli anlar yaşamışlar. Gökberk Demirci hayvanları çok seviyor. Bunu her zaman söylüyor. Eğer benim param çok olsaydı hayvanlar, sokak hayvanlarına yardım yapardım. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.